Başladı. Hep bu sefer farklı bir dans yapacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar um, şey çekilişi yapıyorum. Hmm, adı neydi ya? Hmm. Ay durun. Mavi kirpi çekilişi yapıyorum. Um, katılmak istiyorsanız um, yorumlara katılıyorum yazın. Yorumlar açık zaten her zamanki gibi. İyi ki sabitleyemiyorum maalesef. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şartlar. Kanalıma abone olup like, kanalıma abone olun. Like atın bu videoya. Yani son iki uzun video. Durun sesini kısayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi kirpimiz. Şartlar kanalıma abone olmak, abone olmak ve like atmak. Ve son iki son iki uzun videomu beğenmek. Yani tüm videolarımı beğenmek. Merak etmeyin, shorts yok. Yani o kadar da çok şeyim yok. beş tane link atmak yorumlara ve katılıyorum yazmak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.